Merhaba, ben Ekrem. Hazırsanız bugün mat üzerinde hiç ayağa kalkmadan yerden bir akış yapacağız. Sadece matta kalarak tüm vücudu nazikçe güçlendireceğiz. Hazırsan matını ser, rahat bir kıyafet giy ve kendine bu zamanı hediye et. Hadi başlayalım. Nefes ve merkezlenmeyle başlayacağız. Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Derin nefes al. Derin nefes ver. Merkezi hisset. İstersen gözlerini de kapatabilirsin. Nefes alırken karın şişsin, yanlara doğru genişlesin. Nefes verirken karın içeriye çöksün. Şimdi sıradaki poz. Pelvic tilt. Şimdi pelvic tilt.
Nefes al, kuyruk sokumunu mata doğru uzat. Nefes ver. Kuyruk sokumunu kendine doğru çek ve belin mata doğru yapışsın. Nefes al, kuyruk sokumunu mata doğru uzat. Nefes ver. Kuyruk sokumunu kendine doğru, belini de yere doğru yapıştır. İç toe taps 8 tekrar yapacağız. Dizler masa pozisyonunda havada. Hareket sırasında ayağı yere dokundur ve geri at. Nefes verirken ayağını yere indir. Nefes alarak bel yerden kalkmasın, merkez aktif.
Dead bug. Şimdi dead bug. 8 tekrar çapraz kol, çapraz bacak. Pozisyon dizler masa pozisyonunu, kollar yukarı. Hareket. Sağ kol ve sol bacağı geriye getir. Nefes vererek uzat. Nefes alarak merkeze dön. Belin yerle sabit. Bu harekette merkez kaslarını sıkın. Bel yerde sabit kalacak. Sadece kol ve ayak gidip geliyor. Merkez güç evi sabit kalsın. Orayı biraz aktive edin, sıkın. Şimdi diğer tarafı yapıyoruz. Nefes verirken açılıyoruz. Nefes alırken kapanıyoruz.
5 single leg stretch. 8 tekrar her bacak için. Pozisyon: baş kalkık ve bacak göğüste. Diğeri havada. Bacak değiştirerek çek. Nefes verirken bacağı değiştir. Göbek deliğini içeri çek. Boyun uzun. Evet. 8 tekrar. Single leg stretch. Pozisyon bu arkadaşlar. Nefes verip bir bacağı indiriyoruz. Boyun uzun burada. Kasmıyoruz kendimizi. Merkez güçlü. Evet. Şimdi sıradaki.
Köprü yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Bridge 10 tekrar. Pozisyon dizler bükülü, ayaklar yerde. Hareket kalçayı yukarı kaldır, omur omur çık. Sonra omur omur in. Nefes vererek kalçayı kaldır. Bel ve sırt yukarı çıksın. Kalçayı sık, sonra yavaşça yere in. Şimdi bu hareketi yapıyoruz 10 tekrar. Nefes al burada. Nefes verirken kalçayı kaldırıyoruz. Burada nefes al. Nefes verirken omur omur tek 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 omurgayı indiriyoruz. Hareketi yavaş yapın arkadaşlar. Nefes ver, yukarı çık. Burada nefes al. Nefes vererek iniyoruz. Omur omur. Evet, 10 tane yaptık bu hareketi. Sıradaki hareket. Bridge pulse 10 küçük tekrar. Pozisyon yukarıda, köprüde kal. Hareket küçük küçük kalçayı yukarı pompala. Küçük küçük yukarı it, kalçan aktif kalsın. Yanmayı hisset. Evet. Nefes verirken yukarı kalkıyoruz.
Kalçayı burada yukarı doğru pompalayacağız. 8. Yan yatarak bacak kaldırma 10 tekrar her taraf için. Yan yat. Alt kol başının altında hareket. Üstteki bacağı düz yukarı kaldır. Yavaşça indir. Ayak parmakları ileri baksın. Kalçayı sabit tut. Nefes verirken kaldır. Kolumuzu omuzumuzun altında ileri uzatıyoruz. Burada tam pozisyona giremiyoruz ama şöyle yapalım. Bir kol burada destek için. Bacağın parmak uçları şöyle ileri doğru dönüyor. Yani karşı tarafa doğru. Nefes verirken nefes alıyoruz. Nefes verirken bacağı kaldırıyoruz. Burada merkez aktif, güç evi aktif. Şimdi diğer taraf. Yine yan yatıyoruz olduğumuz yerde. Şöyle. Nefes alıyoruz. Evet, sıradaki pozisyon Clamshell. 12 tekrar her taraf. Pozisyon: dizler bükülü, yan yatış, hareket dizleri aç kapa, ayaklar yerde kalsın. Kalçan sabit, ayakları birbirine yapışık, diz yukarı açılıyor. Gluteus medius çalışıyor. Bu da kalça için çok iyi bir hareket. Yan yatıyoruz. Dizlerimizi biraz topluyoruz. Şöyle. Nefes alıyoruz. Nefes verirken şöyle kaldırıyoruz. 12 tekrar. Gene merkez aktif. Evet, işe yarıyor yani. İyi bir hareket. Şimdi diğer taraf. Evet, bu hareket de bitti. 10. Harekete geldik. Breast stroke rep. 8 tekrar. Bu pozisyon yüzüstü, eller yanlarda. Şimdi ellerimizi yanlara koyduk. Göğsü hafif kaldıracağız burada. Nefes verirken göğsü kaldıracağız.
Bu hareket bel rahatsızlığı olanlar için birebir çok iyi bir hareket. Beli güçlendiriyor. Beliniz ağrıyorsa arkadaşlar böyle yarım kalın. Benim gibi böyle tam kalkmayın. 11. pozisyon swimming, yüzücü pozisyonu. Yüzüstü kollar ve bacaklar uzanmış. Çapraz kol bacak hızlı minik kaldırma. Kollar ve bacak çapraz çalışıyor. Kürek kemiklerini sabit tut. 20 saniye. Biraz dinlenelim. Alnını mata koy. İki derin nefes al. Şimdi sağ bacak sol kol kalkıyor. Sağ kol sol bacak. Çocuk duruşu 30 saniye. Şöyle topuklarımız birbirinize değsin. Dizleri açın şöyle. Topukların üzerine oturuyorsunuz. Kolları öne uzatın. 30 saniye bu pozisyonda kalacağız.
Şimdi sıradaki poz twist. Sırt üstü, dizler göğüste. Dizleri bir sağa bir sola yavaşça. Omurganı rahat, omuzlar yerde kalsın. Kollarınızı T harfi gibi açın. Bacakları yukarı kaldırın. Nefes al, ortada kalıyoruz nefeste. Nefes ver, sol tarafa düş. Nefes al, ortaya gel. Şimdi sağ tarafa düş. Ortaya gel, nefes ver. Omurgan rahatça uzasın. İstersen kafan şeye de bakabilir. Sağ tarafa. Sağ tarafa dönüp bakabilirsin. Boynunuz rahatsa. Şimdi nefes al, ortaya gel. Nefes al, ortaya gel. Nefes al, ortaya gel. Nefes ver, düş. Nefes al, ortaya gel. Bugün bedeninle çok güzel bir bağ kurdun. Yalnızca mat üzerinde kalarak tüm bedeninle çalıştın. Unutma, bu pratik sadece fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel bir merkezleme. Katıldığın için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutma. Ve videoları kaçırmamak için bildirimi açmayı unutma. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sevgiyle kal. Bir sonraki derste görüşmek üzere.